Arkadaşlar oyuna Trunk geldi. İnanabiliyor musunuz? Oyuna şu anda Trunk eklendi. Ve ben Crow'la 2475 kredi yaptım ve açtım. Yes, artık iki destansı savaşçı kaldı ve lan Crow boş ver. Evet, Trunk burada, yükselt. Yükselt, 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 yükselt. Kraliçe için mi alsam yoksa işçi karıncalar mı? Ben kraliçe için alacağım galiba. Evet, kraliçe için aldım ve açtı diyor kardeşim de. Tamam, şimdi. Şimdi. İlk önce benim şeyimle oynayacağız da. Bu arada ben turda girmiştim. Turdan çıktığım anda stadyumda yeni yazdığı için Trunk'ı direkt açabildim. Hadi. Başlayalım. Bir de ben şeytan hediyelerini de aldım bayağı bir. Yalnız karakter çok iyi he. Son şey. Son parayla satılan karakter. Ve Subway Surfers işbirliği gelecek. Bulunan oyuncular 5. 10'da 5. 10 yıldızda 5 yıldız. Tamam. Yalnız bana tüm şeyleri veriyor. Tamam mı? Bir türlü iblis kutusu vermedi de. Ay, ben bunlarla nasıl savaşacağım? We are Trunk. Çok güzel. Aldım. Evet, şimdi. Arkadaşlar ben bu arada videoyu video çekiyorum. Sonrasında sesim oyunda gelmiyorsa çok fazla şey yapıyorum. Kayıt alıyorum. Az önce kayıt almamıştım. Sesim az geliyordu videoda. O yüzden şu anda kayıt alıyorum.
Tamam da ben 3900 3900 hayır. Abufa güzel vurdu ha. Güzel vurdu da sıfır kupada kaldık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.